Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Yahya. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Kayra ile video çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi. Şöyle. Neye gireceğiz ona göre? Hesaplaşmaya girelim. Tamam o zaman.
You have been I bring you the gift of darkness.
Nasıl olur? Böyle de parmağım yanıyor. Şöyle girelim. Heh.
Helal.
Ya. <laughs>
I bring you the gift of darkness.
Öldüm lan. Ne ara öldüm oğlum? Nasıl öldürür lan bunları?
Have much fear. Mortis is here.
Yetiştim. Mortis'im geldi. Mortis. Sallan o top benden. Oha, oha. Dur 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 dur.
Gol.
Ale tamam. Ale kalsın. Tamam oğlum. Tekrar oyna. Üf. Tilo, Tilo. Tamam.
I am a creature of the night.
Dur şöyle ben de alayım. Bekle baba, geldim.
Slice and dice.
Tamam. Aldım bunu.
Bear witness to my witness.
Anana avradını. Vay anasını.
I bring you the gift of darkness.
Oo, gol gol gol.
I am a creature of the night.
Kayra. Ne düşünüyorsun adamların hakkında?
Gol.
Babacam.
Bringer of doom.
Ha çıkam. Ne lan Allah Allah.
Have much Here, Mortis is here.
Aşamalıdan ben ceza yedim lan. Dur. Aşamalıyı seçsene. Kayra.
Dur oğlum, hangi savaşçıyı seçeyim?
Bekle dur. Gordol'u seçsen.
Sus oğlum ya. Ben çok sevmiyorum.
Dur ben de şey alacağım.
Rosa. Rosa. Dur dur.
Kral dediğin kim?
Ne?
Kimi al dedin ilk başta?
Kro.
Ha. Şurada.
Benim karakter çok hızlı oğlum.
Ne?
Bu çok hızlı yani.
He.
Çok hızlı gidiyor da geçemiyor.
Şunu almamız gerekiyor. Küt var şuradan. Kaç oğlum, biz bunlarla baş edemeyiz. Amına. Git amına ya. Mal mısın? Yok, ben Dynamite almayacağım.
Ben de bunu almayacağım oğlum.
Hmm.
Allah.
Ben Pam çekeceğim ya.
Come get it. For fools.
Piper mı aldın?
Come get it.
Hadi ya. Hızlıca girem.
Hadi.
Heh. Dışarıda ezan okunuyor. Ben hemen şurada ya. Oğlum. Bak şimdi öldüreceğiz. Öldüreceğim lan ben bunu. Ananı. Ha git ya. Vur lan onu. Şunu da al. Ben de mi keskin nişancı alsam amına? Bu ne lan? Adam üç üç iki üç iki üç kişi öldürdü ha. Şurada pörlü alsak var ya, çok fena yükümüz olur. Aman. Ya oğlum takım arkadaşı doğdu neyse. Lan Barley'den mi korkuyorsunuz? Ana ne yapacağını şimdi Barley'i öleceğim. Ana avradını Barley mi öldürdü beni?
Alırsın, alırsın inşallah. Hadi al, al onu. Al onu ya da benden sonra al. Ölüyorsan. Tamam oğlum, kazandık biz de.
My tools ain't for fools.
Şöyle, şöyle bir aşamalaşsana. Kayra. Kayra.
Hı hı.
Aşamayla açsana be.
Açtım.
Come get it.
Tamam dur, hazırım.
Bu aşamalı oynuyor. Tamam hadi oynuyor.
Tamam, benim aşamalı da görev. Ödül avı tamam.
Ben de Piper var mı taşı ya?
Var var.
Of.
Ben baktım senin Piper on birinci seviye. Anam telefon düştü. Hadi oğlum rakip takıma bak, bir de bizim takıma bakalım. Sanki hiç bilmiyordum. Hank geliyor, Hank ananı avradını. Hank'ten mi korkuyorum lan ben? Ölsene.
Ne yapayım?
Vay anasını, şurada Sandy var. Bu kim am? Eve bir ölse. Allah Allah. Ulti attığım yeri satayım.
Tamam.
Mavi yıldızları beraberliği bozup kazanan durumuna geçirebilirsiniz. Tamam, sıkıştırdık onları. Böyle kat başında yıldız var diyor. Ben Hank öl öleceğim. Yok tamam, aferin Max. Ananı avradını. Ulti boşa gitti. Tamam, takımı ben taşıyorum amına, bu ne? Vay anasını avradını. Bir ultiyle maçı kaybettik. Vay anasını ya. Bir saniye, bu neymiş? Hemen kutusu.
Aşamalı bir kez verdi.
This ain't my first rodeo.
Hadi la.
Tamam, ben alacağımı buldum ya ben.
Back.
Tamam bekle.
Bizim geliyor mu?
Ha?
Bizim. Geliyor mu?
İki maç daha yapak da bir tane daha çekeceğiz. Sonra da yeter. Seni şu an gösteresim var.
Rocking the bougie Bayou aesthetic.
Göstereyim mi? Şurada kim var?
Fuck off, matey.
O D S'ydi var ya, onun anası ağlamıştı. Angolo'yu ben seviyorum ya. Ama uzaktan vurulduğun zaman. Öyle kim var? Şurada Frankçe. üç bin yedi yüz üç bin yedi yüz yirmi. Yani iyi. Takımda iki tane keskin nişancı var. Vay anasını, adamlar şey kurmuş.
Ya oğlum sen bana ne biliyorsun ya? Ben ne yapayım? Beş kişi ne yapayım ya? Ben ne yapayım?
Rocking the bougie Bayou aesthetic.
Tamam o zaman ben Edgar seçeceğim. Edgar.
Ben benim bir de baş.
Boring. This is so lame.
Yeter yeter.
Brock var, Frank var, hücumda Rico var.
Can't believe I have to do this.
Bunların arasında hayatta kalmamız için bekliyor. Tamam. Vay anasını avradını. Tamam kaç oradan şimdi öyle. Düz yoluna devam et. Gitme oğlum. Üstlerini. Ha.
Do this if I wanted to.
Şimdi bak şurada biri var. Yokmuş. Gelin bakayım.
I'm lagging.
Git la. Allah Allah. Taktım. Hadi lan. Oha oha dur dur. Yok abi yok yok.
Yanlış yere oynuyorum.
Bence de oğlum ben ne alsam ben ne alsam iyi oynarım ya.
Boring.
Bir şey.
Hmm. Dur bekle
Artık olsa oynar mıydın sen de?
Oynardım bence. Dur dükkan ücreti mega kutu. Yok amına. <laughs> Tamam dur.
Hadi.
Yani şu an en iyi Edgar'la oynadım.
Sen oynamayı biliyor musun?
Evet.
Z Z'ye gel.
Tamam.
Ne?
Öbür videoda çekeriz, şimdi on üçüncü dakika oldu. Yetmez.
on beş dakika değil mi ki?
Ha. Oğlum bir tane ben öbür videoda ne çekeceğim biliyor musun? Beni öldüren karaktere dönüşeceğim. Ben de olmayanla o karakterle devam edeceğim. Nasıl?
Seni kit öldürse senin kitin var mı?
Ne?
Sana
Kitim yok, o karakterle devam edeceğim o yüzden. Büyüyünce de satın alırız artık. Şuradaki kim lan? Şuraya şöyle dalsam. Dalamadım da.
ama bir nişanım gitmedi ki. Öyle bir şansım var ki benim.
Kay çok yanlış yere atladın ha.
Ne yapayım oğlum adam?
Ha.
Kolej şey yaptı kolej.
Arkadaşlar bu video bu kadarlıktı. Öbür videoda artık
Görüşürüz.
görüşmek üzere. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize seviyoruz.
Come get it.
Lan nasıl bitirileceğini unuttum. Bitti mi?